Meryem. Nesrin nerede?
Mutfaktaydı.
Ee, hani buradaydı?
Evet, biraz önce buradaydı.
Eniştemle konuştun mu?
Neden bahsettiğinizi anlamadım.
Sana eniştemle konuştun mu dedim Nesrin.
Ben Kerim Bey'le ne konuşacağım ki?
Sakın bana numara yapmaya kalkma Nesrin. Yukarıda konuşulanları enişteme söylersen seni mahvederim. Duydun mu?
Duydum. Zaten bu beni ilk tehdit edişiniz değil ki Handan Hanım.
Bana laf cambazlığı yapma.
Ne oluyor burada?
Hiçbir şey.
Niye bağırıyorsun o zaman?
Çünkü Sultan Hanım, Nesrin bazen bu evde çalıştığını unutuyor da ona onu hatırlatıyordum.
Ya bunlar ne kadar tuhaf kadınlar. Sabahtan beri bana yapmadıklarını bırakmadılar.
Gir.
Tuğba Hanım, odaları toparlıyordum ama burayı da yapmamı ister misiniz?
Olur. Ee, Nesrin, sen daha önce nerede çalışıyordun?
Bir kafede.
Peki işinden memnun muydun?
Yani pek sayılmaz. Burada olmaktan çok daha memnunum. Neden sordunuz?
Hiç öyle. Konuşma fırsatımız olmadı ya ondan.
Evet, maalesef. Buraya geldiğimiz günden beri çok fazla yanlış anlaşılma oldu. Bana ve anneme karşı çok sabırsız ve önyargılı davrandınız. Oysa babam bu evin insanlarından hep sevgiyle bahsederdi.
Bizi mi suçluyorsun?
Hayır, kesinlikle suçlamıyorum. Sadece yanlış anlaşılmalar olduğunu söylemek istedim.
Babam sizden sevgiyle bahsederdi demen bizi suçladığın anlamına geliyor.
Peki, size açıkça duygularımı söyleyebilir miyim?
Tabii.
Bizi bu evde istemediğiniz için bir an önce göndermeye çalıştınız. Kabul ediyorum, kesinlikle benim de hatam vardı. Daha eve yeni gelmişken annenizin odasına asla girmemem gerekiyordu.
Ama zaten siz bunun bedelini bana ve anneme çok ağır ödettiniz. Hiçbir suçumuz olmamasına rağmen bizi hırsızlıkla suçladınız. Kalacak yerimiz olmamasına rağmen evden kovdunuz.
Burada olmaktan mutlu olmadığın belli Nesrin. Niye kalmaya devam ediyorsun? İsteseniz babam size bir ev alır, siz de hizmet etmek zorunda kalmadan rahatça yaşamış olursunuz.
Babanız neden bu evden gitmediğimizi daha iyi biliyor. Bizim bir evden çok güvenli bir yere ihtiyacımız var Tuğba Hanım. Benim üvey abim çok sorunlu biri. İçki, kumar, yani ne ararsanız var. Zavallı baba. Onun yüzünden borç batağındaydı.
Hikmet amca bize bundan hiç bahsetmezdi.
Çünkü oğlundan çok utanıyordu. Hiç unutmuyorum. Bir gün onu odasında ben nerede hata yaptım diye hüngür hüngür ağlarken görmüştüm. Onun yüzünden babamın yasını bile tutamadık. Babamın toprağa verildiği gün bile eve gelip her şeyi yakıp yıktı.
Neden?
Çünkü beni istemediğim bir adamla para karşılığında evlendirmek istiyordu. E ben hayır deyince de çileden çıktı. Ve ya beni çok kötü dövdü. Zaten babanız bütün bu olanlara şahit olduğu için bizi buraya getirdi.
Veya abinin sorunlu biri olduğunu biliyordum ama... Burada olduğunuzu biliyor mu? Niye sorun çıkarmadı, sizi alıp götürmedi peki?
Şey, aslında çıkardı ama Kerim Bey engel oldu. Biliyor musunuz, babanız gerçekten çok saygıdeğer bir adam. Babama verdiği sözü tuttu ve bizi Cem'in yanına geri göndermedi.
Ne yaptı ki?
Şey, yani bilmiyorum ki bunu size söylemem ne kadar doğru olur. Anneniz çok öfkelenebilir.
Merak etme, ben anneme söylemem.
Cem'e para vermiş. O da bizden uzak duracağını söylemiş. Aslında biz size söylemedik ama annemle bu evden ayrılmaya karar vermiştik. Babamın maaşını bağlatıp evden ayrılacaktık. Ama daha sonra hiç beklemediğimiz bir olay yaşandı.
Ne oldu?
Cem benimle evlenmek isteyen adamdan para almış ve burada kaldığımı söylemiş. O Akif denen adam da beni kaçırmaya kalkıştı. Elinden çok zor kurtuldum.
Ee, geçen gece geç geldiğinde o gün mü oldu bunlar?
Ya görmüyor musunuz? Sigorta işlemlerini halletmek için dışarı bile çıkamıyorum. Resmen o adam yüzünden buraya hapsoldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.